They're gonna be the next
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Polonya'nın Katowice kentinde düzenlenen on birinci Birleşmiş Milletler Habitat Dünya Şehircilik Forumu'ndaki Kadın Liderliğindeki Şehirleri Destekleyen, Kadın Liderliğindeki İşletmeler Forumu'nda konuşma yaptı.
Ee, şehrin ilk kadın Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Ee, bu nasıl oldu Sayın Başkanım diye e, sorduğunuz zaman aslında biraz önceki konuşmacıların söylediği her şeyi yaşamış bir kardeşinizin, e, daha da önemlisi bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu salon aslında en büyük gösterge.
Fatma Şahin, forumdaki konuşmasında Gaziantep'te ikamet eden kadınlara Gaziantep Büyükşehir olarak pozitif ayrımcılık yaptıklarını belirterek, ekonomi, istihdam, meslek edindirme, sağlık ve eğitim gibi konularda destek olduklarını söyledi.
Kalkınma olmazı toplumun bütün e, gruplarını, zihinlerini buna hazırlamış olmamız gerekiyor. Özellikle şu salonu dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu anda Türkiye'den gelen dinleyici gruplarından yedi erkek arkadaşımız var. yedi erkek arkadaşımız dışarıya çıkardığımız zaman üç tane, dört tane erkek arkadaşımız kalıyor. Kadın meselesinde eğer yarı yarıya erkekleri dinleyecek salonlar oluşturamazsak, erkeklerin gündemine alamazsak biz bunda çok yavaş gidiyoruz. Bugün Gaziantep Büyükşehir'de fen işleri, mali işler, e, kültür, makina, e, mimari altyapı, yani bir belediyecilikten beklediğiniz o büyük işlerin başında birer kadın var. Bu bir duruştur. Onlar kadın olduğu için orada değil, ehliyeti ve liyakatinden dolayı orada. Genelde belediyelere gittiğiniz zaman ya park ve bahçelere bir kadın koyuyorlar, ya sosyal işlere bir kadın koyuyorlar. Ne, ne kadar da iyi kadına önem veriyoruz diye örnek gösteriyorlar. Bizde tam tersi Abdullah Bey şu anda kardeşimiz bir erkek olarak kadından, aileden, sosyal uyumdan, göçten sorumlu bir başkanımız.
İl genelinde hizmet veren Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Meslek Eğitim Kurslarına da değinen Şahin, okul okumayan kadınların ekonomik özgürlüğünü elde edebilmesi için onları meslek sahibi yaptıklarının altını çizdi. Öte yandan Polonya ziyaretinde Şahin, katıldığı Dünya Şehircilik Forumu'nun düzenleyen Birleşmiş Milletler Habitat Örgütü yöneticisiyle işbirliği protokolü imzaladı.
mayor. So they have to be here because they, they we.